Alo, Casanegra müşteri hizmetleri be ya, buyurun. Evet hanımefendi, kahvaltımız var. Öğle yemeğimiz de var be. Akşam yemeğimiz, ara sıcaklarımız, canlı müzik, fasıl, kahve. Bizde her şey var hanımefendi. Öğle yemeğinde ne tavsiye ederim? Buranın hamburgeri çok güzel be. Ben bayılıyorum buranın hamburgerine. Evet. Akşam yemeğinde çeşitli ızgaralarımız, çeşit çeşit mezelerimiz. Buyurun gelin bir görün. Şimdi masanızı ayırtıyorum. İsminiz? Hüsniye. Dediğim gibi bizde yok yok o ya. Bizde kuş sütü bile var be. Tamam, bekliyoruz hanımefendi. Hoşça kalın. Kuş sütü. E var dediler be. E bana var dediler be kuş sütü. Nasıl yok? Var dediler be.